Merhabalar dostlar, Kanada'ya hoş geldiniz. Halifax'tan, Dartmouth'tan, Suburb'den, yani şehrin biraz dışından herkese selamlar. Kanalın içeriğini biliyorsunuz. Kanada'da yaşıyorum. Yaşadığımız deneyimleri paylaşıyoruz. Ara ara video çekiyorum. Uzun süre aralıklar veriyorum. Farkındayım her zaman. <laughs> Yıllardır böyle oldu. Ama bu sefer farklı çünkü çocuğumuz oldu biliyorsunuz. 1,5 yaşında neredeyse. Onun gelişimiyle ilgileniyoruz. Onun koşuşturması, günlük hayatımızdaki işler vesaire. Şu ara ufak bir zaman bulabildim. Bir video yapayım dedim. Kanada Rüyası'ydı bu kanalın ismi biliyorsunuz uzun süre önce. Şimdi değiştirdik. Ozgur Kanada oldu. <laughs> Biraz bencil bir isim olmuş olabilir. Benim adım Özgür olduğu için. Neyse. Bir baktım, e-maili açtım bugün Kanada Rüyası'nın e-mailini. 70-80'e yakın e-mail var. Uzun süredir girmiyordum. En son atılan e-maillerden birine baktım. İşte bir genç arkadaşımız yazmış. Yaşını tam hatırlamıyorum ama ismini de söylemeyeyim. İşte Kanada'ya gelmek istiyorum. İstanbul'da yaşıyorum. Orada tutunabilir miyim? Orada yaşayabilir miyim? Şimdi bu genç arkadaşın e-mailine uzun bir cevap yazamadım ama cevap verdim. Bu videoda o cevabımın kısa bir özetini geçmek istiyorum. Çok zamanınızı almak istemiyorum. Kanada'da yapabilir miyim, yaşayabilir miyim sorusu Edirne'de yaşayabilir miyim ki ile aynı bence. Veya İstanbul'da yaşıyorum, Çanakkale'de yaşayabilir miyim? Veya Bursa'da yaşayabilir miyim? Kesinlikle aynı. Kanada'nın ama şöyle aynı. Eğer Toronto'ya, Vancouver şehrine veya Montreal şehrine gidiyorsanız arada hiçbir fark olmayacaktır. Yaşam kalitesi açısından demiyorum. Yaşanılabilir bir ortama gittiğinizi düşünerek gidiyorsunuz oraya sonuçta. Yani orada bir yeni hayat kuracaksınız. O yeni hayatta tutunabilir miyim? Tutunabilirsin. İstanbul'da da tutunduğun gibi tutunabilirsin. Yani ikisi de metropol. Büyük küçük bir şehre gidiyor olsan bile yapabilirsin. Bunu deneyimlemiş biri olarak söyleyeyim. Kanada'nın ufak bir şehrinde yaşıyorum. Buradaki zorluklar büyük şehir zorluklarıyla aynı değil. Bazı zorlukları aynı, bazı zorlukları farklı. Ama önerebileceğim mesele şu. Arada pek bir fark yok açıkçası. Yani İstanbul'da yaşamakla Kanada'nın büyük metropollerinde yaşamak aynı. Benim deneyimim neticesinde. Yani tabii ki Alabildiği, kazandığınız para ve alım gücü farklı. Bunlar başka. Kanada ile Türkiye'yi karıştırmıyorum. İstanbul'da yaşayan bir genç için Kanada'daki bir büyük bir şehirde yaşayabilme, tutunabilme olasılığından bahsediyorum. Yani sizin hayata tutunabilmeniz şekliyle eşdeğer, aynı orantıda. Yani yapabilirsin, evet, neden olmasın. Ama bana şu soruyu sorsa daha farklı olabilirdi. Ben Kanada'ya gelmek istiyorum. İstanbul'da yaşıyorum ve Kanada'nın küçük, hatta çok küçük bir şehrine veya kasabasına yerleşmek istiyorum. Ne bileyim, orada bir okul var veya orada bir iş fırsatı buldum. Davetiye geldi, bilmem ne oldu. Geldim, bir şekilde geldim Kanada'ya. Küçük şehirde yaşayabilir miyim? O zaman cevabım farklı olurdu. Yaşayacağı zorluklar daha farklı. İmkanlar daha kısıtlı. Hatta Kanada'nın neresine gittiğinize göre değişir. Yani Atlantik bölgesinde benim gibi yaşıyorsanız soğuk kış günlerinin farklı bir açısı var. Fırtınalar çok farklı bir kere. Cold snap denilen şeyler oluyor arada sırada. Benim bir ara bir gün bir soğuk geliyor. Öyle bir soğuk geliyor ki borularınız donuyor. Yani su boruları donuyor ve onlar sıcaklayınca patlıyorlar bir şekilde. Yani bir soğuk basıyor, bir anda bilmem ne oluyor, hurricane geliyor. Farklı farklı hava durumları gerçekleşiyor. Bunlar hayatınızı çok farklı şekilde zorlaştırabiliyor. Yani bir hurricane season'ı var, bir fırtına cold, winter cold, winter fırtına, yani kış fırtına sezonu var. Çok farklı. Montreal'de daha farklı şehir hayatı. Maritimes denilen bölgede, yani en doğu Atlantik Kanada bölgesinin yaşam koşulları farklı. New Brunswick'te yaşam koşulları farklı. Nova Scotia'da farklı. Yani Prince Edward Island'da farklı ama benim önerebileceğim şey, Türkiye'de yaşamak istemeyen bir insanın Kanada'da tutunabilmesinin farklı yöntemleri var. Yani küçük şehre gittiğinizde sizi küçük şeyler motive edecek. Unutmayın. Yani büyük şeyler şöyle gidip ne bileyim gidip borsa kralı olmayabilirsiniz veya ne bileyim büyük bir şirketin CEO'su olmayabilirsiniz ama küçük bir şehirde kendi küçük dünyanızı yaratabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Metropollere gidip kendi farklı geleceğinizi çizebilirsiniz. Ne bileyim, bakıyorum Toronto Facebook gruplarına gelen Türkiye'den arkadaşlar restoran açıyor vesaire, farklı iş kollarında Hukuk okuyanlar var, farklı işler yapanlar var. Kendi businesslarını kuranlar var. Çok güzel yani, önünüzde çok farklı örnekler var. LinkedIn'den girip bakabilirsiniz veya Türk gruplarından, Türkiye'deki gelen insanlardan kendi profillerine girip ne işler yaptığına bakabilirsiniz. Umut kaybedilmeyecek bir şeydir. Eğer yaşadığınız yerde memnun değilseniz, bu Kanada içinde veya Avrupa veya dünyanın neresinde olursanız olun, mutlu olabileceğiniz bir yer var. Ben bunun Kanada olduğunu düşünüyordum ve eşimle o yüzden buraya geldik. Mutlu muyuz? Mutluyuz. Elde etmek istediğimiz her şeye sahibiz şu an. Belki her şey değil yani. Bence her şey ama hani materyal olaraktan bahsediyorum. Ben edinemeyeceğim hiçbir materyal göremiyorum kendimde. Yani beni mutlu eden şeyler belli zaten. Aynı şey Hazal için de geçerli olduğunu düşünüyorum. Bizim kendi küçük hayatımızda son derece mutluyuz. Onun dışında sizler de hangi hayalleri kuruyorsanız bence onların da peşinden gidin. Kanada özelinde konuşursak Kanada'nın küçük şehirlerinde de yaşam var. Yaşam fırsatları var. Kendinize kurabileceğiniz küçük dünyalar diyorum ama aslında onlar çok büyük şeyler. Yani sonuçta biz bu hayatı mutlu olmaya veya bir şekilde pozitif bir dünya içerisinde yaşamaya geldik ve en layık olabileceğimiz şekilde yaşamak istiyoruz bu dünyada. O yüzden lütfen bunu kendinize her gün hatırlatın. Mutlu olabileceğiniz, mutlu olacağını düşündüğünüz bir yerde taşınabileceğinizi her zaman unutmayın. O yüzden hayallerinizden vazgeçmeyin arkadaşlar. <laughs> Takip etmeyi unutmayın benim kanalı. Bundan sonra yani sürekli videolar çekiyorum ama arada 2-3 aylık zamanlar alıyor ama dediğim gibi elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Çocuk büyütmek kolay değil. Sadece büyütmüyorsunuz çocuğu. Arada bir sürü etken varmış. Bunları yolda giderken görüyoruz. O yüzden şimdilik hoşça kalın. Bu videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Kendi hayallerinizi, Kanada'da gelmek istediğiniz şehri merak ediyorum. İnsanlar nerelere gidiyor Kanada'da? Herkes Toronto'ya gitmiyordur sadece umarım. <laughs> Hoşça kalın.